Diyor. Oradan Trabzon'a tabi gidiyor. Trabzon'dan cemiye binerekten İstanbul'a ilk çıkışı. Ahmet Ramiz isimli bir gazeteci şöyle yazıyor. Şerk'in yalçın kayalarından İstanbul afakında bir ateş parayı zekat tulu etti. Yani Şerk'in yalçın kayalarından İstanbul afakında bir ateş parayı zekat tulu etti Ahmet Ramiz Bey. O zaman işte ustadımız orada bir medreseyi kiralıyor. O medresede lehve. Her suala cevap verilir, sual sorulmaz. Ulan Hasan Hüsnü Erdem'den dinledim. Reis Mavini Hasan Hüsnü Erdem Bey'den dinledim. Ula bir Kürt gelsin de İstanbul'da bölüm ilan etsin. Ya biz ölmüş müyüz? Allah Allah, hele bak ya. Ula, toplan, toplan. Suallar hazırlayan gerek bunu hep edelim. Suallar hazırladık diyor. Arkadaşım bir tanesi dedi ki ya bu Kürtler tecvid bilmez. 3 sual da tecvidden koyun. <laughs> Yani <laughs> 3 sual da tecvidden koyun. Böyle sallana sallana gittik diyor. Medreseye ki hocalarımız onu dinlerler. He yani. Ola ola mağlup olmayacağımızı anladık ya. Bıyıklar kabarık, çizmalar burada. Elinde de şirva bir baston. <laughs> Efendim. Gene orada Darülfünun'un ehemmiyetini anlatıyor hocalarımıza efendim. Neyse hocalarımız gittikten sonra sualları verdik. Okudu, okudu. Dedi bak burayı yanlış yazmışsınız efendim. Şerh-i Mevakıf'ta bu işin aslı budur. Aha sana bir tokat. <laughs> Şerh-i Mevakıf'ta aslı budur bunun demiş ya. Allah Allah. Eşref Edip'ten dinledik. Tabi Firinci Ağabey de dinlemiş. Orada değil işte Eşref Edip Bey, Almalı Hamdi Efendiler, Babanzade Naim Beyler, İzmirliler, İzmir Hakkı Beyler benim yazıhaneye gelirdiler. Ustadı tehrik ederdiler konuşması için. İki düzünün üzerine kalkar, bu şahin şah gibi konuşur dedi. He yani iki düzüne. Şahin şah gibi konuşur dedi orada. Hocam buyur dedi, İngilizler İstanbul'dan çıkardan ustadımız oldu dedi. Ya her gün bizi Eyüp'te her cumartesi günü bir evde toplardı, gazetelere nasıl başlık atacağımızı öğretirdi. Biz ona göre başlık atardık. Her cumartesi günü Eyüp'te bir şeyde, bir evde. Yani biz ona göre başlıklar atardık.
Eyüp'te bir şeyde kaldı, bir camının medresesinde hiç saklanmadı yani. Bu İngilizlerin kurşunu bana işlemez. Bu İngilizlerin bir şey söylemez. Hutbeti Sitte yazdı biliyorsunuz İngilizlere karşı. Hutbeti Sitte yazdı efendi. Dolayısıyla yani onun demesine göre yani İngilizler İstanbul'dan çağırdan ustadımız oldu diyor. Öyle dedi yani. Allah Allah. Arkadaşlar hapishanelerde, sürgünlerde, tecritlerde yazdığı eserlerin tümü 6000 sayfa. Risale-i Nur 6000 sayfa. Hele düşün yahu. 6000 sayfa. Risale-i Nur'daki mevzular hep yeni mevzu. Eski kitaplardan alınmamış. O mevzuları ortaya getiren cümleler hep orijinal cümle. Okunmayla insan usanmıyor. Okudukça okuyor. Allah'ın bir ihsanı yahu. Ahir zamanda bize bir lütuf oldu bu Risale-i Nur. He yani Allah Allah. Her 6000 sehve ya, 6 sehve yaz bakalım yani Allah. Öyle ki Allahu Ekber. Mevzular hep yeni mevzu. Mevzular ortaya getiren cümleler, orijinal cümle. He yani Allah Allah. Allah Allah. Aman ya Rabbi. Hani biz geçmişlerde okuyoruz yani bizim mesleğimiz o. Ta küçükten beri medresede okumuş. Geçmiş mücedditlerin, mürşitlerin kitaplarına da bakıyoruz. Hangi mürşidin, hangi müceddidin 6000 sehvelik bir eseri var ki yani? Yok ki yani. Ya o bakın. Ya Allah Allah. Hayret yani. Bu Risale-i Nur öyle bir nimet oldu ki yeri göğü doldurdu ya. Bu Risale-i Nur olmasa biz bu gençleri neyle bir araya toplayacaktık? Bu gençlere ne gibi bir yön verecektik? Ne gibi bir hedef gösterecektik arkadaşlar? Biz bir araya nasıl gelecektik?